Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Mescid-i Nebevi'nin önündeyiz. Medine eski ismi Yasrib. Tabi Peygamber aleyhissalatü vesselam Medine-i Münevvere'ye hicret ettiği zaman e, yani medeni insanların yaşadığı Medine manasında, MEDİNE-İ MUNEVVERE nurlandırılmış şehir manasında. Medine diğer şehir, diğer e, illerden farklı. Şu gördüğünüz e, hem otopark hem de e, tuvaletler. Böyle çepeçevre Medine'nin etrafında, yani Mescid-i Nebevi'nin etrafında tuvaletler var. Burada tuvalet sıkıntısı yok. Her isteyen yani rahatlıkla abdestini alabilir, e, yani defi hacet yapabilir. E, Mekke'deki sıkıntı burada yok. Yani gerçekten Medine tam bir şehir, e, ismine layık bir e, halde.
Şehir. Evet. Maşallah.
Bab-ı Selam kapısından şu anda içeri giriyoruz. Burada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyarete gideceğiz. E, burası Osmanlı yapısı. Sultan ikinci. Mahmud'un yaptırmış olduğu tuğralar var burada. E, Bab-ı Selam'ın girişidir burası.